Bazı durumlar var ki kitapta okumakla olmaz. Ne kadar eğitim alırsan al, sahada yaşamadıkça anlaman imkansız. Bu videoda lojistik sahasında sadece yaşayanların anlayacağı 7 olayı paylaşıyorum. Sevkiyat gelmiş ama ürün raflarda yok. Sistem stok var diyor ama ürün yok. Panic mode on. Forkliftçiye alan açmazsan akış tıkanır. Küçük bir malzeme yığılması tüm hattı kilitleyebilir. 3. Barkod sistemi çökünce insanlar donar. Herkes barkoda alışınca elle çalışmak kaosa dönüşür. 4. İade ürün geldiğinde tüm plan bozulur. Bu hangi siparişten gelmişti diye saatlerce uğraşabilirsin. Yükleme rampasında yaşanan tır krizi. Aynı anda gelen 3 tır ama sadece bir rampa. Plan çöker. 6. Bir paletin üstündeki hatalı etiket tüm gecikmenin sebebi olabilir. Küçücük etiket hatası 3 saatlik gecikme. 6. Yeni personel her şeyi yavaşlatabilir. Eğitim verilmeyen çalışan tüm vardiyanın hızını etkiler. Lojistikte bazı şeyler sadece sahada öğrenilir. Başına gelmeden anlayamazsın ama başına gelirse unutmazsın. Senin de böyle yaşayıp sonradan vay be dediğin olaylar oldu mu? Yorumlara yaz.